Daha fazla dizi tanıtımı ve içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Show TV'nin yeni dizisi Veliaht, yapımcılığını Faro'nun üstlendiği güçlü hikayesiyle 11 Eylül Perşembe akşamı ekranlarda yerini aldı. Karslı ailesi çevresinde yaşanan güç savaşları ve geçmişin sırlarının açığa çıkacağı bu hikaye, sezonun en çok konuşulacak yapımlarından biri olmaya aday. Oyuncu kadrosunda Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, ErkanKolçakKöstendil, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Tansu Biçer, Bora Akkaş, Erdem Şenocak, ArifPişkin, Ayşegül Ünsal, Burak Altay, Kayhan Açıkgöz, SabahattinYakut, SelinKöseoğlu, SelinDumlugöl, VolkanKıran ve Ufkum Kalaoğlu yer alıyor. Veliaht, hem oyuncu kadrosu hem de sürükleyici hikayesiyle izleyiciyi ekrana kilitliyor. Dizinin orijinal hikayesinde Tunahan Kurt'un imzası var. Senaryoyu Berrin Tekdemir, Necip Güleçer ve Tunahan Kurt birlikte yazdı. Yönetmen koltuğunda ise Sinan Öztürk oturuyor. Merkezde Zülfikar Karslı ve ailesi var. Yıllardır Esenler Otogarı'nın imparatoru gibi hüküm süren Zülfikar, sağlık sorunları nedeniyle gücünü kaybetmiştir. Herkes gözünü yurt dışından döneceği söylenen oğlu Zafer'e dikmiştir. Ancak kader bambaşka bir plan yapar. Babasından kalan borçlarla boğuşan seyyar tamirci Timur'un yolu bu aileyle kesişir ve hiç bilmediği bir dünyanın içine, Zülfikar Karslı'nın veliahtı Zafer Karslı olarak adım atar. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Timur Aslan Akın Akınözü. Araba tamircisi bir babanın ve evde çalışan bir annenin oğlu olan Timur, adaletli, hayat dolu ve mahallede sevilen bir gençtir. Babası Cengiz'in kumar bağımlılığı nedeniyle ailesi zor zamanlar yaşamış, sonunda da Cengiz ortadan kaybolmuştur. Timur, babasının borçlarını ödemek ve ailesine bakmak için makine mühendisliği bölümünü bırakmak zorunda kalır. Alo tamir aracıyla mobil tamircilik yapmaya başlar. Zülfikar Karslı ile yolu kesiştiğinde ise hayatı geri dönülmez şekilde değişecektir. Reyhan Karslı Serra Arıtürk. Kardeşi Doğan'ın başını belaya sokmasının ardından çocukluk arkadaşı Zafer ile evlenir ve Karslı konağının gelini olur. Timur'un konağa gelişiyle Reyhan'ın hayatı da geri dönüşü olmayan bir şekilde değişir. Zülfikar Karslı Ercan Kesal. Yıllardır Esenler Otogarı'nın imparatoru ve manevi babası olarak bilinen Zülfikar, artık güçten düşmektedir. Otogar ahalisi, söz verildiği gibi Zafer'in yerine geçmesini istemektedir. Zülfikar ise ilk kez, iktidarının elinden gitme tehlikesini fark eder ve oğlunun yerine geçecek bir veliaht arar. Yahya Kaptan ErkanKolçakKöstendil.
Zülfikar'ın ortağı Muharrem Kaptan'ın büyük oğlu olan Yahya, Kars otogarındaki küçük bir yazıhane ve iki otobüste işe başlamış, sonra İstanbul'a dönerek emniyet otogarının hakimiyetini ele geçirmiştir. Şimdi Esenler Otogarı'na gelmiş ve babasının intikamını almak için Zülfikar'ın hükümdarlığını bitirmeyi amaçlamaktadır. Derya Karslı Hazal Türesan. Karslı ailesinin ortanca kızı. Ailenin ve işlerin başına geçmek ister. Şirkette birçok işi yönetmektedir ama daha fazlasını arzular. Babasının varisi olmak ister, ancak kadın olduğu için bu koltuğa oturamayacağının farkındadır. Yahya'nın dönüşü ise eski bir aşkın yeniden alevlenmesi anlamına gelir. Kudret Karslı Derya Karadaş. Ailenin en büyük ablası ve konaktaki anaç figürdür. Otoriteyi elinde tutar ve düzeni yönetir. Evlenmemiştir, hayatını kardeşlerine adamıştır. Zülfikar'ın aldığı her kararda onun arkasında durur. Vezir Yılmaz Tansu Biçer. Zülfikar'ın ondaki cevheri fark etmesiyle yanında çalışmaya başlamış, zamanla en güvenilir adamı olmuştur. İnsanları tanıma becerisi ve kritik kararlarıyla Zülfikar'ın hem yol arkadaşı hem de illegal işlerdeki sağ kolu olur. Zafer Karslı Bora Akkaş. Zülfikar'ın tek erkek çocuğudur. Çocukken yaşadığı bir olay yüzünden evden çıkamaz. Konağın içinde yaşamaya devam eder. Babası, Zafer'in sıkıntılarını çözmek için doktorlar ve hocalar getirse de sonuç alınamaz. Zülfikar, onu Reyhan ile evlendirir. Timur'un hayatlarına girmesiyle Zafer için her şey daha da zorlaşır. Beyazıt Kurtaran Erdem Şenocak. Derya'nın üniversiteden arkadaşı olan Beyazıt, Zülfikar'ın münasip damat adayı olarak gördüğü kişidir. Derya ile evlenmiştir ve şirketin muhasebe işlerine bakmaktadır. Zeki bir adam olan Beyazıt, Yahya'nın dönüşüyle ailedeki yerini sorgulamaya başlar. Kadroda ayrıca ArifPişkin, AyşegülÜnsal, Burak Altay, KayhanAçıkgöz, SabahattinYakut, SelinKöseoğlu, SelinDumlugöl, VolkanKıran ve Ufkum Kalaoğlu da yer alıyor. Veliaht, Karslı ailesinin güç mücadeleleri, sırları ve entrikalarıyla izleyiciyi ekran başına davet ediyor. Timur'un beklenmedik şekilde bu ailenin içine girmesi, hem kendisini hem de Karslıların hayatını geri dönülmez şekilde değiştirecek. Daha fazla dizi tanıtımı ve içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.